Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün bildiğiniz gibi pizza şeyi bitti. Bu şey bitti. Yani bize 4 300 dediler. İlk önce 300 dediler. Sonra 400 sana şey verdiler. Pizza. Ben bunu aldım gördüğünüz gibi. Bakalım. Bir kostüm alacağız. Bende 536 ay 563 tane var. Sizce ne alayım ya? Çok kararsızım. Siz ne aldınız yorumlara yazın. Ben bunu almam ya, hayır. Bunu almam, bunu almam, bunu almam. Bunu alırım. 700 olsa da. Bu nedir? Şeyde nedir? Ben bunu alacağım ya. Ben öyle düşünüyorum. Nita zaten oynamıyorum. Belle oynuyorum biraz. Bul'da oynuyorum. Kanka bulmazsam ya. Belle alayım hadi. Bak bunu net almam ben. Çünkü yani güzel karakter değil. Alıyorum. Siz ne aldığınız yorumlara yazın. Bunlardan ne aldığınız yorumlara yazın bakalım. Bakalım kime neler almışsınız. Basıyorum. Hazır mıyız gençler? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Wow. Ve geldi. Olta geldi. Şimdi ne? Hadi be, bir efsane çıksaydı. Kaç tane kaldı? 9. 9'a <laughs> ne var? 9'a ne var? 9'a. 9'a. Bu da bu YouTuber biliyorum zaten. Bu videoyu izlemişsen ay bu videoyu izliyorsan ne çıktığını yorum yaz. Sonunda videodayım. Bu kanal ay bu kulübüme girmeyi unutmayın. Bilmem bazıları girmiş mi girmemiş mi. Girmişseniz ya da girmemişseniz yorumlara yazın bakalım. Siz de bana istek gönderebilirsiniz. İdimi size gösteriyorum böyle. Ondan sonra şöyle. Ya siz de benim idimi yazın. Ben direkt size iletirim. Yani şey yaparım, isteği atarım. Biz belli. Balo. Bunun hangi şey kostüm? Yani şeyin kostümü. Bakalım ne? Gel kostümler. Bum. Bum. Bam. Kendi saçlarım Bella. Bella bunu aldı. Destansı bu.
Stop whining.
Bu da destansı bu. Ama bu normal.
Oh, did you burn yourself?
Bu altın.
Gotta get a hot start.
Altın var mı bende lan? Var mı? Yok.
I've got you in my sights.
Hem iki tane atmıştım.
Let me show you how it's done.
Bu en son kaça inmişti ya? 79'a falan inmiş de almıştım. Bilmiyorum kaç elmastı. Kaç elmas yorumlara yazın ya.
Oha. Bunlardan bende var ya. Biraz var. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi size ne çıktığını yoruma yazın. Ya ne aldığınızı yoruma yazın. Ne çıktığınızı gerek. Bu çok iyi ya. Lan kostüm alabiliyor muyuz 2000 tane? 10 değil mi? <clears throat> O zaman deneyelim ya. Bir deneyelim. Şak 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 şak. Çoktandır ben de Brawl Stars'a girmiyorum. Tek oynuyorum. Bakalım. Bana Draco'yu açacağım ya. Draco açmamışım. Ama ben de bilmiyorum nasıl açmadım mı. Hadi bakalım başla ki. Başla ki. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 26-30 bin abone olursak güzel olur yani.
Come on, let's go, gang.
Bazıları diyor videoyu çalmışsın. Oğlum çalmışsam niye yeşil ekran çalmıyor? Çekmiyor. Kendim CapCut'tan yapıyorum. Ne güzel işte. Gel lan buraya.
You can run, but you can't hide.
Son bir vuruş. Hadi lan. Hadi lan. Öldü.
Glad you weren't my kid.
İyi lan, çok iyi. At şöyle. Şurada bir kutu kalmıştı, onun aklımda kaldı. Yok mu lan? Heh. Oha almamışım onu. Hehe. Bedava kutu baldan tatlı. Ah. Sami. Git lan. Yine de bir şey olmaz. Arkadaşlar videoyu uzatacağım. Gizemli. Aga gizemli çıktı aga. Böyle bir şey yok kanki. Gizemli çıktı. Keşke efsane çıksaydı. Videoda şok olsaydık. <laughs> Hadi basıyorum basıyorum basıyorum. Like atın, abone olun. Yeter ki bize destek olun. Hadi bakalım. Basıyorum. Bastım. Oo, iki kostüm çıktı bir anda. Goblin Car. İlan. Bakalım onu da bakarız. Diğer videodan bilir. Yakışıklı kol çıkmıştı efsaneden. Videolarımı izleyenler bilir. Kara adam. Kara'nın kaç tane kostümü var lan bende bir tane. Ulan. Ya bir git Allah aşkına. Canlı açacağım. Bir kere açmıştım. Kuzenim her şeyi bozdu ya. Alperen falan gelmişti. Hadi bakalım. Devam ki. Oha.
Adamlar iyi geldi. Allah. Kaç rütbeyse artık. Ben az ya 16 aynen. Arkadaşlar en sevdiğiniz yani şeyi karakteri yorumlara yazın bakalım. Kim en çok hangi karakter seviyor? Bir de şunu yazın. Sizden pizzadan ne aldınız falan. Bunu almam ben. Boş boşuna niye alayım ki? 110. Yok almam. Kredi açın alırım ama. Ben bunu aldım mesela. Bunu da alabilirdim ama. Gelmiştim. Yok. Bu ne şeyi? Acaba efsaneli mi lan? Dur bakalım. Kostümler. Nita. Nita, Nita, Nita. Nita. Uf. Uf, uf, uf. Bakalım şuradan. Ender olması imkansız. Oğlum, diğer belleri unutuldu be. Benim bu kadar. Destansım hiç yok lan. Alayım mı bir tane sizin için? Yok lan, elmasım yok. Alabilirim aslında. Almayacağım. Boş boşuna niye alayım be. Arkadaşlar. Şunun şeyleri bana bedavaya kara kutu yapabiliyorsunuz, alıyorsunuz zaten. En sevdiğiniz karakteri yoruma yazın dediğim gibi. Ben bunu saf gümüşünü çıkarmıştım böyle. Sakura falan. Şöyle şey de RT'nin şeyi var bende. Kızıl RT. Buradan bütün takipçilerime selam olsun. Tamam, bu kadar oyunu sorum. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi en sevdiğiniz karakteri ve sizden pizza yolundan ne çıksın yorumlara yazın. Bir de kulübümüze gelirseniz çok mutlu olurum. Ama bakalım kim kulüpte. Kulüpte olanlar bir beğensin, like atsın. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.